Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, izlemeyi unutmayın. Şimdi intro gelsin. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Aycan ve bugün sizlerle birlikte yeni bir seriyle birlikteyiz. Bu serimiz eggwars serisi arkadaşlar. Ama bu bildiğiniz Eggwars'lar gibi değil tabii ki de. Niye olmuyor? Laglı bir server ama bakayım, benim internetim iyi. Ama çok laglı bir server arkadaşlar gerçekten de. Bu serverda yapacağım şey mesela burada kendinden otomatik olarak veriyor. Yani illa şeye gitmemize gerek yok. Ortaya gitmemize gerek yok. Ortada da var. Ortadaki daha gelişmiş hem de. Ondan iyi oluyor. Bir dakika, bir ayarlara gireyim. Video ayarları. Grafikler gerçekçi yapalım. Bakalım kaç F P S olacak. Oh, altmış F P S'i gördük. Güzel güzel. Gelişelim. Şimdi arkadaşlar ben şimdi bunu pazar gecesi çekiyorum. Pazar gecesine özel üç dört tane video çekeceğim. üç dört tane video aynı anda çekeceğim. Stok yapıyorum. Çünkü bir Manisa seyahatim olacak. Manisa'ya gideceğim. Okullar açılıyor bildiğiniz gibi. Ağustos'ta orada olmam lazım. Şu an İstanbul'dayım. Ailemin yanındayım. Yani dediğim gibi eğer stok yapmazsam Manisa'da çünkü çok çekme hakkım olmayacak. Ondan iyi bir stok yapmam lazım. Bir de fazla sesli konuşamıyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi gece yarısı. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda siz F P S'i görüyor musunuz bilmiyorum ama artık F P S koymaya karar verdim. F P S koy-, koyduğum zaman siz de görün diye böyle bir şey yaptım. Şimdi adamlar ortaya ele geçirmeye başladı. Biz hala mal gibi burada bekliyoruz, değil mi? Şimdilik bir yemek alalım. Aynen, bir yemek alalım. on tane etimiz var. Şimdi azıcık diamond daha şey yapacağız. Dur bir dakika, yazalım bunu. Diamond.
Tamam, please. Hani Türk server'ıydı değil mi bu? Ya arkadaşlar, Türk server'ı zaten, ben niye uğraşıyorum ki? Şundan bir ok alacağım da. Oka kaç tane istiyor bilmiyorum. Aa, burada şeyler var, şunları ben alayım. yirmi tane. Aa, ok. Bizim istediğimiz yumruklu sekiz elmas. altı tane, iki tane daha alırsam muhteşem. Bir tane daha alırsam. Lütfen bir tane daha ver bana. Bir tane daha ver. Bir de arkadaşlar sayaç koyayım mı? Onu da yazarsanız gerçekten sevinirim. Ve sekiz oldu. sekiz oldu. Azıcık daha mı beklesek? Direkt ok mu alsak yoksa zırh mı yapsak? Bizim bir de ek nerede onu da bilmiyorum hiç. Derken bizim arkadaş kapatmış mı? Gerçekten kapatmış. Bizim ek hangisi bilmiyorum ki. Oho, bizim adam daha zırhı çekti, biz hala oturuyoruz oturduğumuz yerde. Şimdi ben yalandan bir ok alayım. Ya server çok laglı arkadaşlar. Aha, bir tane alayım bunu bir at. Şunu şundan yine mi alsın? iki, dört, sekiz, yirmi, yirmi beş, otuz tane yeter mi? otuz tane yeter. Aha, dört altın. dört altın alamıyoruz. O zaman ne yapacağız? Bunu yükselteceğiz. Bir tane daha al yeter. kırk beş. Tamam, şimdi çok iyi. Eğer birisi bize gelmeye çalışırsa eğer arada sırada çıkarız ve adamları oklamaya çalışırız. Bakalım hiç adam falan gözüküyor mu? Bizim adam sap gibi gitmiş, ortaya yol yapmış, yükseltmemiş, etmemiş. Uf, bizim yumurta gidecek. Ya bak, diamondları aldı. Kardeşim diamond please. Diamond lütfen. Diamond lütfen. Ya döveceğim ha. Şş, diamond please. Ya başlarım senin spamına. Diamond. Lord. Lord of Kings. Lan adam gelmiş. Abi adam gelmiş.
Abi çabuk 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 çabuk. Çabuk şunu indir indir. Şunları indirmeye çalış. Şunları indirmeye çalış. Hadi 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 hadi. Şunu indir, şunu indir, şunu indir, şunu indir, şunu indir. Şu A F K, şu A F K, şu A F K. Şunu da indirebilirsek mükemmel. Bunu da indirebilirsek mükemmel arkadaşlar. Ya abi. Ya bu adam niye A F K? A F K kalmış ya. Onca ok aldık. O zaman biz hemen ok alacağız. Zırh filan, zırha basmayacağım. Direkt ok alacağım, bekleyeceğim, savunma yapacağım. Arkadaşlar ben bu oyunda çok taarruz sevmiyorum. Taarruz iyi gelmiyor bana ya. Taarruz yapmak güzel değil. Bir de arkadaşlar artık O B S'de çekmeyeceğim videoları. Bandicam'de daha iyi oluyor. Evet, evet. Bir de arkadaşlar sizinle beraber oynarsak gerçekten çok güzel olur. Aha birisi bize mi geldi? Abi birisi bize mi geldi? Bak. Yapma. Sağ ol kardeş. Selamünaleyküm. Sen bana bir beş tane daha verirsen çok sevinirim biliyor musun? Ya gelme gelme. Gelme gelme. Ne yapıyorsun sen? Bir şey yaptığın var mı? Sana koru diye verdim ben orayı biliyor musun? Burası neresi? Biraz dört tane daha alırsam dört tane daha alırım. yirmi, yirmi beşte ok aldım mı biter. Aha, yine mi öldü bizim adam? Abi korkmaya başladım. Hadi beş. Hadi son. Hadi. Son üç tane kaldı hadi. Ve elli iki dakikada bitermiş. Ya bunun renderı çok zor olacak var ya. Hadi hadi hadi. Hadi hadi, hadi. Son üç tane kaldı. Adam mı gelmiş? Son iki tane hadi. Aa, teşekkür ederim. Birisi bana deri bot attı. Başka bir şey attı mı kardeşim? Yok. Sen bana zırh yaparsan çok sevinirim. Ben kalacağım. Kabaracağım. Ondan sonra bakalım gelebiliyor mu yine? Bizde de ok var kardeş. Ya o sarılar gelmeseydi ben şimdi demir seti de çekmiştim var ya. Çekmiştim valla. Evet arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum. Minecraft Premium çekilişi yapacağım. Aslında kendime alacaktım ama tabii yüz abone, yüz abone olduk artık. yüz elli yedi aboneydik. Artık iyi bir şey yapalım. Şimdi sen gel. Bana ok veriyorsun. Tamam mı? Bir. Sonra abone abi buna.
Aman tamam kırk. Bir de yemek alalım. Yemeğimizi de aldık. Yemek aldık. Abi yemek, yemek almadık mı? Ha, aldık. Şimdi erkekseniz gelin hadi. Bakayım gelen geçen var mı şurada? E şimdi yine diamond kasmak istiyorum ama Lord of Kings adlı oyuncuyu öldürdü. Tamam, bizim adam iş yapıyor. Ama canı azalmış. Tamam sen bana çık. Diamond al. Azıcık yukarıda bekle. Oh korktum abi. Korktum vallahi korktum ya. Tamam sen orada bekle, ben biraz daha diamond alacağım. Hadi hadi iki tane daha ver, bir tane zincir yapayım. Ay şey, demir yapacağım, hadi hadi. Oh. Bizim adam da iş görüyor ha. Adamı çok çamur attık ama. Hadi bir tane daha, bir tane daha versen çok teşekkür ederim. Hadi bir tane daha verirsen çok iyi olur. Şurada şey var, kendimize Golden Apple yaparız. Bir tane chest plate var, alacağım hadi. dört, beş tane mi istiyordu bu serverda? Onu da hiç bilmiyorum var ya. Konuşuyorum şimdi sabahtan beri ama. Ve beş tamam şimdi. İkiye bak. İnsan kendi kılıçla alırdı ya. Ben bakıyorum da burada. Sen eşya alana kadar beş elmas tamam bunu. sekiz altı tamam. Oh çektim. Tamam tamam. Sen azıcık da sen diamond kap. Ben burada pusayım azıcık değil mi? Hadi gelin, hadi gelin. Operasyona gideceğiz. Hadi sen şimdi sen yukarıda dur. Bana bir tane şey yaparsan çok güzel olurdu biliyor musun? İyi. Hadi hadi bana bir tane kılıç yapsan çok iyi olurdu ama ben kendi kılıcımı da on altı altın istiyor. on tane daha altın toplarım. on altı tane daha altın toplarım mükemmel olur. on altı tane daha altın toplarım mükemmel olur arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu videoyu e, tahminim bunu pazar günü çekiyorum. Salı günü atarım. Aynen. Çarşamba günü de Minecraft Survivor serimize tekrar devam ederiz. Hadi iki tane şey var. Hadi hadi hadi. Hadi on oldu, on oldu. Yukarıya çıkalım şimdi bir. Çek oku. Hadi hadi. Abi. Abi yapma abi. Abi gitsene abi.
Abi çok çok. Abi ben oraya nasıl çıkacağım? Bu kadar kötü oynayamazsın sen ya. Oh tamam, bizim adam bizim adam iyi. Hadi tamam on iki hadi hadi. Hadi beş tamam, ayaklık da yapacağız her şey. Pantolonumuz da olacak hadi. Tamam dört tane daha şey verirsen çok iyi olur. Adamı gördüm ama ne yapabilirim ki adamı. Abi şu kim? Şu bizden mi? Değil ama. Şu oku şuraya atsam mesela geri geliyor mu? Ama geliyormuş tamam. Oh tamam koçum benim. Al yanaklı. Hadi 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 hadi. Hadi sakin sakin. Sakin, bu el bizde. Bu el bizde. Hadi şimdi gel. Gelin lan. Adamsanız gelin bakayım. Oo şekiliz. Tamam ben dört tane daha toplayacağım. Oh oh. Hadi son üç tane kaldı. Üç tane sonra. Oo yemek mi attı? Ben kendi yemeğimi atmışım. Hadi şunu bir alalım. Tamam mı? Şunu dokuza al. Şunları yukarıya taşı. Sonra bu iki de kalsa olur mu? Şunu şimdi üçe at, şunu ikiye at. Şunları şöyle at. Şöyle ne kadar eksimiz var onu görelim. Hadi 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 hadi. Hop. on beş, on beş. Abi lütfen bir tane daha. Bir tane daha. Hadi hadi bir tane daha ya. Bir tane daha. O Lord of Kings ölmüş. Ve ben hemen yukarıya çıkmam lazım adam gelmeden. Oh. Hemen abi yukarıya çıkacağız. Sen bana bir tane altın versen ölür müsün? Ben kendi altınımı da alırım. Diamond, diamond, bir tane diamond, bir tane diamond. Bir tane diamond aldıktan sonra artık gidebiliriz. Sen gel şimdi. Sen bana bir tane diamond verebilecek misin? Sen bir tane bana diamond verebildin. Sağ ol, teşekkür ederim. Devam edelim. Şşt şşt şşt, hop hop hop. Hop hop. Uy. Ha? Yanarsın öyle. Sen ne ayak? Sen kimsin oğlum? Dur dur hemen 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 hemen. Oo, abi yandım. Abi yandım. Aman abi yandım. Bunlar bizi öldürecek. Şunu hemen kuşan. Şuradan bir tane şey al. Şunu bir al, şunu bir al, şunu bir al. Tamam tamam sakin. Sakin tamam rahatız. Şuradan bir yemek ye. Kafanı niye kendimize sıkıştırdık ben de onu bilmiyorum ya.
Tamam, şunu şimdi bir al. Sakin oynamama bakmayın arkadaşlar. Gerçekten çok korkuyorum. Gelen giden var mı? Şimdi gitmeye kalkışsam öldürecekler. Sonra bizim bu adam hiçbir şey yapamayacak. Ben olmasaydım var ikisi kesin gelirdi ha. Ben de şuraya çıkabilir miyim? Şuraya çıkabilir miyim? Şuradan bizi savunayım. Aha, adam bizim yeri de. Şu git ortaya, git ortaya. Ortaya git. Ben seni koruyacağım. Ortaya git, ben seni koruyacağım koçum. Sakin ol. Sakin ol. Şunu gördüm. Şunu gördüm. Şu gelen, şu gelene vurdum mu? Bizim adamı vurmuşum. Bizim adamı mı vurdum yoksa? Alabilir miyim onu? Ya abi yapma böyle ya. Ya benim bana çabuk beş tane daha ok alabilirim ama şunu şuraya atayım ki alayım okunu. Çok kötü setlenmemiz lazım. Benim setim nasıl? Ayakkabım yok. Ayakkabım yok. Ayakkabım yok, sıkıntı. Buradan izleriz. Tam rahatız ya. Ben vallahi relaxım. Benim için sorun yok abi. Ben burada rahatım. Sen bana şey verebilecek misin koçum? Sen bana elmas lazım. Elmas lazım bana kardeşim. Kardeşim bana elmas lazım. Onlar neden yok ama ortaya mı kaçsam? Şimdi bakkal efendi senden bir tane daha şundan alsam olur mu? Yiyeceğimiz var. Blok alalım. Şundan. Şunları bir şuraya at. Abi şunlar atılmıyor mu? Of abi şöyle atamıyor muyuz ya? Şimdi gelirler falan. Ya abi yapma ya. Abi, abi sen çık. Benim eşyalara konma. Lütfen. Abi bütün eşyalar gitti. Dur bir dakika. Şunu da at. Aslında ama bunları atmayayım. Belki de şu chest'e koyayım. Chest'e tek şunları bırak. Şunu da bırak. Yok, şunu bırak. Şunu al. Şu yemeği de al. Şu blokları da al. Tamam, rahat. Şimdi blok al. Blok al, burayı tamamlamamız lazım. Sakin sakin buraya şerit çekeceğiz. Buraya şerit çeke çeke ilerleyeceğiz.
İlerle. Koş koş koş. Go. Abi lag'dan şimdi ölmeyeyim. Hiçbir şey olmaz. Kazmam yok değil mi? Ne akıllı bir çocuğum ben. Maviler kalmış sadece. Alırız ya. Kazmam yok abi. Abi kazmam yok hadi. Abi kazmam yok. Şimdi adam da beni indirecek abi. Korkuyorum abi. Fuat abi. Şu bana kazma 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 kazma. Kazma sakin kazma alayım geliyoruz. Kazma alalım. Bir golden apple da alalım. Tam gelişeyim öyle gideyim. Şimdi sen bana ver şunlardan. Üç tane oldu. Tamam. İki tane daha alırsam muhteşem harikulade. İki tane daha alırsam muhteşem harikulade. Hadi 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 iki tane daha ver. Muhteşem harikulade. Muhteşem harikulade. Arkadaşlar ben şu eggwars'ı o kadar çok oynayan birisi değilim. Söyleyeyim size de. Bu benim üçüncü oynayışım mı nedir? Ciddiyim söyleyeyim de. Hadi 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 hadi. Hadi hadi dört oldu hadi. Hadi bir tane daha ver canını yediğim. Hadi bir tane daha ver. Oo, adamsın. Adamın dibisin. Adamın dibisin. Bize gelen var. Ya abi korkutma beni. Şimdi ben kazma en iyi kazma kaç? on elmas istiyor. Zırh alamayacağım. Elmasla kazmaya alacağım. Kaçacağız hadi. Kaçacağız bu diyardan koçum. Hadi, hadi sakin sakin. Sakin. Sakin bak sen bana güven hayatını yaşa. Sen bana ben de takıl hayatını yaşa. Tamam mı? Dört tane daha alacağım da. Bir çıkayım ne olur ne olmaz. Dur te gel. Basalım. Gel basalım. Tamam mı? Dur şuradan bir golden apple ne kadar tanesi? Dört. Abi yapacak bir şey yok. Golden apple almam lazım. Bir dakika diyor. Bir dakika diyor. Ş T dört elmasa ihtiyacım var. Abi dört elmasa ihtiyacım var. Hadi hadi alırız o, o da hiçbir şey. Dört elmasa ihtiyacım var koçum. Tamam mısın? Dört elmas ver adamın dibi. Hadi bir elmasa ihtiyacım var. Tamam bir elmasa. Kaç tane şeyim var? Şunu şuraya bir alalım. Yemek sıkıntımız da yok. Tamam mı? Tam dört tane oldu. Bir tane daha golden apple alırız. Tam on.
Tamam gel. Oo. Adamın dibi dibi. Şey tamam gel. Kazmalardan en iyi ultra kazmamızı aldık. Tamam şey. Altın var mı koçum? Altın var mı koçum? Altın lazım kardeşim bana. Kardeşim bana altın lazım. Buraya konuşursan çok sevinirim. Hadi hadi mavi operasyon yapacağız hadi. Altın var mı? Böyle yazarken gözüküyor mu? Hadi hadi. Hadi otuz F P S alıyoruz hadi. Güzel de F P S alıyoruz ha. Ya kardeşim altın var mı? Ya kör ya şimdi ölecek, operasyon fail olacak ya. sekiz tamam, iki tane daha yapayım yeter, gidelim. Bunu Golden Apple versem mi? Çimdilik yapayım mı? Yapacağım valla. Şimdi her hale her ihtimale karşı şunları koy, şunu al. Şunu koy, şunu üç al, şunu sona al. Şu ok burada kalsın. Tamam gidelim. Oo, oo. Tamam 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 tamam. Bu oyun bizde artık. Tamam şimdi de abin gelecek. Bir beklemedik. Bir de bir dakika diyor kendisi gidiyor abi. Böyle bir şey var mı? Şimdi ben giderken ok yersem ağlarım. Şimdi ooo oy. Hadi hadi hadi, hadi. Öldür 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 öldür. Siz kimsiniz? Siz, siz ne yak? Ha, ha, ha? Abi niye ölmüyor? Abi laga bak abi. Abi laga bak. Abi laga bak. Abi laga bak. Bir tane golden apple. Bir tane golden apple. Çabuk çabuk çabuk. Sen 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 kimsin? Sen atacaklar lan beni. Abi laga bak. Abi. Abi. Abi öldüm abi. Abi öldük, ne yapacağız? Direkt kazma alıp gideyim mi? Direkt kazma alayım gideyim. Direkt yeni kazmayı alayım gideyim. Aynen aynen aynen. Şu sahte bir zırh çekelim. Zaten var burada. Şu ikisini al, şunu da al, şunu da al, gidelim ha. Bizim adam en azından her ihtimale karşı şunu koymuş. Şuradan kazma verebilir misin bana kardeşim benim? Tamam, beş şey versen yeter. Tamam, şunu bir al. Şunu bir al. Şunu iki al. Böyle sap gibi içeceğim hadi. Yumurta kırılmıyor diyor ama yüzüme de. Bilmiyorum, belki ben bir deneyeyim. Belki ben kırarım.
Gel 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 gel. Adam kendisi düştü, gördünüz mü? Şurada şurada düştü. Aa, biz yenmişiz. Aa, biz yenmişiz. Adamlar o zaman oyun hatalıydı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İşte bu da bizim Türk serverlarından. Türk serverı bir iki eksikleri olabilir ama en azından Minecraft'ta bizim de bir serverlarımız ünlü olsun değil mi? Hep yabancıların serverlarından oynayacağız diye bir şey yok. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenip, beğenip yorum yapmayı ve en önemlisi de abone olmayı unutmayın. Başka eggwars videolarında görüşmek, görüşmek üzere. Hoşça